Merhaba arkadaşlar. Bugün ablam birden beşe kadar çarpım tablosunu okuyacak.
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün size birden beşe kadar çarpım tablosunu okuyacağım. Hemen başlayalım. bir kere bir, bir. bir kere iki, iki. bir kere üç, üç. bir kere dört, dört. bir kere beş, beş. bir kere altı, altı. bir kere yedi, yedi. bir kere sekiz, sekiz. bir kere dokuz, dokuz. bir kere on, on. iki kere bir, iki. iki kere iki, dört. iki kere üç, altı. iki kere dört, sekiz. iki kere beş, on. iki kere altı, on iki. iki kere yedi, on dört. iki kere sekiz, on altı. iki kere dokuz, on sekiz. iki kere on, yirmi. üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz. üç kere dört, on iki. üç kere beş, on beş. üç kere altı, on sekiz. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere sekiz, yirmi dört. üç kere dokuz, yirmi yedi. üç kere on, otuz. dört kere bir, dört. dört kere iki, sekiz. dört kere üç, on iki. dört kere dört, on altı. dört kere beş, yirmi. dört kere altı, yirmi dört. dört kere yedi, yirmi sekiz. dört kere sekiz, otuz iki. dört kere dokuz, otuz altı. dört kere on, kırk. beş kere bir, beş. beş kere iki, on. beş kere üç, on beş. beş kere dört, yirmi. beş kere beş, yirmi beş. beş kere altı, otuz. beş kere yedi, otuz beş. beş kere sekiz, kırk. beş kere dokuz, kırk beş. beş kere on, elli. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.